Ay çok eğlenceli. Bu mutluluğumuzu kimse bozamaz.
Yıldırım Efendi, sen her şeyi eline gözüne bulaştır. Sonra hiçbir şey olmamış gibi torununu görmeye gel. Gülşah. Ya o gün heyecandan dikkatli bakamamıştım.
12 katlı malikanede gibi hissediyorum. Aa, annem geldi.
Hadi bakalım. İyi akşamlar.
Bay bay.
Ne güzel torunum varmış. Ne şeker. Sarı şeker. <laughs> Sarı şeker.
Kimmiş kimmiş?
Annem.
Ay.
Anne.
Aha Nilüfer. Nilüfer'e bak. Ha, daha dün ben onu okuldan almaya giderdim. Yıldırım kendine gel. Sen kaç defa gittin okula? Onu Songül büyüttü.
Anne biliyor musun Mito'yu gördüm.
Mito'yu mu gördün?
Sen saklan. Sen anca saklanırsın zaten.
Dedemin köpeği bana merhaba dedi, bir de havladı.
Ha. Belki yanlış görmüşsündür anneciğim.
Hayır ya, yanlış görmedim.
Ha. Tamam hadi sonra konuşuruz bunu. Biz eve gidelim, sen bakalım bugün ne dersler ne ödevler yaptın. Onu anlat bana yavrum.
Tamam.
Hadi.
O kadar ailenden uzak kalırsan torununun karşısına çıkmaya bile utanırsın işte böyle.
Anne.
Hı.
Babam bugün çiçekçiye gelmiş. Ya ne konuştunuz anlatsana.
Ne konuşacağız? Verdim ağzının payını. Bütün işimden geçen her şeyi söyledim. Rahatladım, çok mutluyum.
O ne yaptı peki?
Ne yapacak? Sıkıştırdı kuyruğunu gitti. Kös kös. <laughs> Bir de bana şey diyor. Bana biraz zaman ver diyor. O kadar şuursuz ki. Ben sana hayatımı vermişim be. Zaman mı kalmış?
Keşke bu kadar sert olmasaydın anne.
Ha? E ne yapsaydım yavrum? İstersen şöyle bir kırmızı halı <laughs> hazırlasaydım. Hırt diye önüne seriverseydim. Bir de evimizin altın anahtarını hediye etseydim.
Evet ablacığım vallahi annem haklı. Öyle herkes sorumluluğunu bilecek yani. Kafasına göre gelip ben gidiyorum. Yok olmadı da geri dönüyorum. Yok öyle şeyler.
Burası yol geçen anı değil.
Aynen.
Böyle geleceksen gideceksin. Oh ne ala, yok öyle. Söyledim söyleyeceğimi, rahatladım. Benden iyisi yok.
Oh diline sağlık anneciğim.
Sen de bir şey desene enişte.
Ha?
Yani şimdi ne diyeyim Baldız, hani arada böyle kaybolan yıllar falan var yani. Hani Sezen'imin de dediği gibi sana kaybolan yıllarımı verseler ne olur?
Bana verseler diyor, onu bile bilmiyorsun. Senin niye Sezen'in oluyor kadın?
Yok şey diye yani yıllar...
Babanızı paketleyip kapının önüne koydum. İçimde çok rahat.
Oh, eline sağlık anneciğim.
Ya nasıl bu kadar peşin hükümlü olabiliyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bir dinleseydik adamı belki doğruyu söyleyecekti, bir şey açıklayacaktı bize.
Ne açıklayacaktı ayol? 3 tane çocukla beni yapayalnız bırakmış. Hani açıklayacağı ne seni tatmin edebilir onu merak ediyorum doğrusu.
Anne hani biraz daha şey yapsak.
Ya belki inanacaktım. Nereden biliyorsun? Belki doğruyu söylüyor.
Baldız.
Yani benim de söz hakkımın olması gerekmiyor mu?
Gerekmez efendim. Bundan evvel de gerekmedi, şimdi de gerekmez. Ayrıca sen halanın aklıyla düşüneceğine kendi aklınla düşünürsen zaten benim yanımda olursun.
Anneciğim ama biraz şey olmasa hani.
Kendi aklında derken senin aklını kastediyorsun herhalde. Çünkü sana muhalefet olan bütün fikirler yok sayılıyor bu evde.
Baldız.
Ergenlik diyeceğim artık, ergenliği sen çoktan geçtin. Ne oluyor bu asabiyet bu şey be?
Ama yeter yani anne yani. Hani bir fevri çıkıyor gibi oluyorum da özür dilerim. O maksatlı değil. Stres oluyor Nilüfer.
Aa!
Aa işte.
Abla!
Yavrum.
Ne oldu?
Yavrum ne oldu?
Abla!
Sancı mı gene?
Abla!
Yok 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 yok.
İşte bak sancı geldi, sancı geldi.
Bir şey mi o var?
Oo!
Ya ne oldu?
İyi misin?
Ha?
Yok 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 tamam.
Yavrum ne oldu? Yavrum ne oldu? Yavrum, yavrum.
Ne oldu?
Tamam iyiyim iyiyim gaz galiba gaz gaz.
Ne oldu?
Gaz.
Gaz gaz. Gaz iyiyim tamam. İyiyim anne iyiyim. Gaz herhalde ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.